Şimdi bu kar sen burada olsaydı bu karı ben sana sırttan yavaş yine bırakırdım.
Bunlar çıkıyor mu öyle? Bir ses.
Tabii canım.
Ya ses de gidiyor diyor ya.
Lan güzel sen bana vurdun ha.
Atma, ben öyle vurmadım ama ben.
Ama sana boynuma girdi vallahi bak.
<laughs>
Tamam daha çekme güç.
Çek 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 çek.
Çekme bırak.
Çek.
Lan kameramana şey yapmayın.
Oy.
<laughs>
Oğlan gidiyor, nereye gidiyor?
Yine tozu dumana kattı. Ama bak yemin billah var ya, burada yazın böyle hava bulamazsın. Yani yok yani ilginç ha.
Yok hakikaten çok sakin bugün ama.
Tahmin etmezdim.
Boynuma kar girdi lan.
Ya.
Vallahi boynuma kar girdi.
Girdi mi?
Buradan aşağı kar girdi.
<laughs>
Nice.
Ha.
Şimdi eski şey olsun, sen şu karın içine bir yıksın.
Ya bizler de çok az az.
Hı?
Sen az az. Sen
Yıkabiliyor muyum?